Takipçi Mustafa Bilgücü. Dillerin, kelimelerin, sözün, düşüncenin, hayal kurmanın yasaklandığı bir çağda bu mektubu yazıyorum sana. Muhtemelen seninle asla tanışamayacağım, karşılaşamayacağım, yan yana gelemeyeceğim. İnsanların suspus olduğu, içine kapandığı, Allah vergisi yeteneklerin sergilenmesini yasaklandığı bu çağda yaptıklarımdan dolayı sen de beni yanlış anlayacaksın. Doğru. Sisteme kaçak ve izinsiz bir giriş yaparak kuralları çiğnedim. Yaptığım sosyal bir deney sayılabilirdi. Kesişme çizgisinde kopmalar yaşanıyordu. Büyük silindirik eğriler veri tabanında iz bırakmaya başlamıştı. O kızlara tuhaf ve anlamsız mesajlar yazıyordum analog düzlemde. Mesela örtülü federasyona bağlı bir özerk bölgenin yarı resmi bankasında çalışan o veznedar kıza kendisiyle evlenmek istediğimi söylediğim bir frisbee yongası atmıştım. Öğretmen olan bir diğer kıza da Radial Merkezi İşlem Birimince tanınan bir mesajla çağrı bırakmıştım. Bir diğerini de çay içmeye davet etmiştim. Evet, bunları yaptım. Sana bunları söyleyecekler. Benim kızların akıllarını çelen biri olduğumu ileri sürecekler. Bu mektubu bile yazmam yasak sana ama yapıyorum çünkü seni seviyorum. Biliyorsun. Artık konuşmuyoruz, düşünmüyoruz, söylemiyoruz, kurmuyoruz. İnsanlar kelimelerin, dillerin, sözün savaşlara, kavgalara, ayrılıklara neden olan asıl kaynak olduğunu keşfettikleri günden beri birer robottan farksızız. Sana bu mektubu yazmam yasak. Ama yazıyorum. O kızlara olan mesajlarımı okuduğunda onlara hak verebileceğinden korkuyorum. Onlar benim için sosyal bir deneyden ibaret zaman kayıplarıydı. Kendimi ifade edebileceğim yansıtıcı ve kopya ruhumun gölgesini titreştiren bir tiyatro oyunundan farksız işlerdi. Evet, onlara yazdım. İşlenmiş datalarla, aşırı yüklenmiş bellek kartlarıyla, veri kayıplarını tespit için kullanılan bir bitlik kodları amacı dışında kullanarak yazdım onlara. Dilleri, konuşmayı, kelimeleri ve cümle kurmayı unutmamak için ve bana bunları benden duymak istediğini söylemeni istediğim için. Senden önce kimlerin olduğunu bilmen için. Bil işte, biri bankada veznedardı, biri öğretmendi, biri sokak kızıydı. Artık söylemek yasak, seni seviyorum diyebilmek yasak. Çünkü insanlar savaşların, kavgaların, ayrılıkların nedenini söze bağladılar. Diller unutuldu. Kelimeleri tekrar eden diller susuz çöllerde kavrulan kaktüs çiçekleri gibi diken diken oldu. Bir kelime etmeye gör. Haydi ağzını aç ve yakılan sözlüklerden arta kalan bir sözcüğü dile getir. Ağızlara acı biber süren anneleri üzerine sürerler. Bunlar gaddar, işkenceci, yırtıcı zebanilerdir.
Mesela söyle. Memur de, işçi de, sınıf de, para de, kadın de. Sana hemen şöyle diyecekler. Ne? Kendini memur olduğun için üstün mü görüyorsun? Beni işçi olduğum için aşağı tabakadan olarak mı getiriyorsun masaya? Ya demek öyle. Sendeki parayla satın alınabileceklerle ben umumi tuvalete bile gidemem. Öyle mi? Bana bak. Ben anneyim. Ben doğurganım. Ben ana tanrıçayım. Bana kadın diye hitap edemezsin. İşte böyle. Sadece bir kelime bile yetiyordu artık. İnsanlarda sabır, sınır, adalet, insaf diye bir şey kalmamıştı. Birbirlerini boğazlamak için sadece bir kelimenin ilk hecesini bile duymayı kafi derecede yeter gören insanlar rafine protokol yazılımınca susturuldu. Benim yaptıklarım yasalara aykırıydı. O kızların modem ağ aktarıcılarına sessizce girip unutulmuş diller, yasaklı kelimeler ve insansı yarınların ardında saklanmış duygularla akıllarını çelmeye çalışmak istediğim bir şey değildi. Sadece bir oyundu bu. Sosyal deney say. Ben seni seviyorum. Bu mektubu unutulmuş bir dilin harflerini kullanarak sana yazıyor olmamdan da bunu anlayabilirsin. <laughs> Yasak ama yazıyorum. Yasak biliyorum. Unutma, ben onlar gibi değilim. Ben memur kelimesini duyduğunda kendini üstün görenlerden değilim. Ben işçi dendiğinde başını deve kuşu gibi toprağa gömenlerden değilim. Ben para adı anıldığında satın alınanları terazide tartıp bundan yargı çıkaran hakimlerden değilim. Ben kadın dendiğinde yaratılış derecelerini sayısal değerlerle yorumlayıp kendini öne atanlarla bir arada değilim. Sana bu mektubu yazıyorum. Nedenim çok basit. O kızlara yazdıklarım günün birinde kulağına giderse beni kötü bilme diye. Zaten kelimeler, diller, öyküler, kitaplar, hayaller bir heceyle yargı besleyen kötü niyetli insanlarca yasaklandı. Bu yüzden sana bu mektubu gizliden yazıyorum. O yazdıklarım sosyal bir deneydi. Hiçbirini sevmedim. Bir tekiyle olsun gerçekten evlenmek istemedim. Bir tekini olsun gerçekten sevmedim. Evlenmek istediğim sadece sensin. O yazdıklarımdan yola çıkarak hakkımda fikir sahibi olur ve sana olan sevgimi tartmaya kalkarsan rafine protokol yazılımını piyasaya süren akıl hastalarından ne farkın kalır? Ben kaçak yollardan seni seviyorum. Ben korsan aşkınım. İşte ben buyum. Yasa bana cevap vermeni engelleyecek. Bu benim için problem değil. Çünkü ben yamalı virüs takipçinim.